DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Çarlık Rusyası'nın Çerkes halkını sürgün etmesinin üzerinden yüz altmış bir yıl geçtiğini hatırlattı. Çerkezlerin soykırıma uğradığını belirten Gergerlioğlu, Çerkes halkının yaşadıklarını hepimizin çok iyi anlaması, bilmesi gerekiyor. Bu acı günlerinde yanlarındayız dedi.
DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Çerkes soykırımının yıl dönümü olduğunu anımsattı, yaşananların unutulmaması gerektiğini söyledi.
Her yirmi bir Mayıs büyük acılar hatırlatıyor. Çerkesler dünyada seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Acılar ve hüzünlerle dolu bir sürgün yaşadılar. Bu sürgün bir soykırıma dönüştü. Türkiye'de en az altı milyon Çerkes yaşıyor. Ve Çerkes e, kavminin yaşadıklarını hepimizin çok iyi anlaması, bilmesi, yaşaması, hissetmesi gerekiyor. Bu acı günlerinde yanlarındayız.
Gergerlioğlu, Filistin'deki soykırımın araştırılması için mecliste bir komisyon kurulmasını istedi.
Partiler üstü bir çağrı yapıyorum size. Bizim yüreğimiz yanıyor, vicdanımız sızlıyor. En azından bu mecliste, başkanı olduğunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her gün Filistin'i konuştuğumuz bir komisyon olsun.